Kara parayı aklayan da şerefsizdir. Uyuşturucu ticareti yapan şerefsizdir. İtaat etmeyen Kılıçdaroğlu da şerefsizdir. Bu kadar basit. Kılıçdaroğlu şerefsizdir. Hadi bakalım. İtaat etmeyen şerefsizdir. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İspat etmeyen şerefsizdir.
Sen de şerefsizsin.
Kim olursa olsun.
Sen de şerefsizsin.
Sayın,
Tamam mı? Sen şerefsizsin.
Sen
Sen ahlaksızsın. Sen karaktersizsin. Tamam mı? Yok böyle olmaz. Böyle olmaz başkan.
Süleyman Soylu adıyla maruf zat sabahtan beri hakaret ediyor. Terörist bozuntusu diyor. Bunu söyleyen namussuzdur, siz namussuzsunuz diyor. Süleyman Soylu, sen teröristsin, namussuzsun, alçaksın demiyorum ben sana bak. Demiyorum ha. Demiyorum ama bize söylediğin bütün lafları sana iade ediyorum ha. Onu söyleyeyim.
Bak nasıl ya.
Daha sonra, daha sonra bunu uygun biçimde, uygun mevkilerde hesaplaşırız, bunu konuşuruz. Yok, tehdit etmiyorum. Sen niye böyle yapıyorsun sabahtan beri? Ya yürü git. Yürü git.
Nerede Onu söyle.
Yürü git. Ben söyledim onu.
Nerede hesaplaşacaksın?
Git başımdan. Yürü git. Yürü git.
Sen gibi mafya mıyız nerede hesaplaşacağız?
Ne diyorsun sen?
Ne dedi ya? Yargıda ya, yargıya
Arkadaşlar.
Edersem, edersem bunu söylerim.
Var mı? Dava açacağız.
Edersem bunu söylerim. Yürü. Yürü git.
Bu laflar yenir.
Sakin olun, hadi.
Değil, dava açacağız.
Bak ben otuz yıldır devrimcilik yapıyorum Süleyman Soylu. Senin gibilerden korkmam. Senin gibilerden de korkmam. Peştandan da korkmam. O senin savunduğun yerlerin cezaevinde çektiğim işkencesini de çektim ben.
Bunu bilmen lazım.
Bana posta koyamazsın.
Yeni söz talepleri vardır soru cevaptan önce.
Yalan ve iftira.
Değerli arkadaşlar, soru cevaptan önce yeni söz talepleri vardır. Onları da karşılamak durumundayım.
Yalan ve iftira. Sen otur oraya, otur. Sen otur oraya. Sen yalan ve iftiracısın.
Evet.
Sen oraya otur, sen oraya otur.
Bir sakinleşirseniz bir arkadaşımıza söz vereceğim.
Şimdi söyle. Ya şimdi
Sayın Özkoç, bir arkadaşımıza söz vereceğim. Rica ediyorum.
Ya şimdi.
Sayın Bakanım, devam etmemiz gerekiyor.
Bak ben de sana kitap sallayayım. Böyle kitap sallamak olmaz. Senin yaptıkların burada.
Peki, teşekkür ediyorum. Halkların Demokratik Partisi'nden komisyon üyemiz Sayın Rıdvan Turan. Sayın Rıdvan Turan, süreniz on dakikadır. Buyurun lütfen.
Teşekkürler Sayın Başkan. Şimdi bu İçişleri Baş, Bakanlığı koltuğunda oturan Süleyman Soylu adıyla maruf zat sabahtan beri hakaret ediyor. Şimdi bak bana dedi ki terörist bozuntusu dedi.
Değerli arkadaşlar, dinleyelim.
Siz Osmanlıca bilmiyor musunuz kardeşim?
Sırası gelince herkes fikrini söylüyor.
Maruf ne demek?
Rica ediyorum.
Mektep medrese görmediniz mi siz?
Gördüm, gördüm.
Değerli arkadaşlar, diyaloğa girmeyelim.
Senin gördüğün on katını gördüm.
Rica ediyorum. Değerli arkadaşlar, bitirmemiz gerekiyor.
Şimdi sabahtan beri hakaret ediyor. Mesela bana bana dedi ki terörist,
Rica ediyorum. İkili diyaloglarla bitiremeyiz. Böyle bir usulümüz de yok. Rica ediyorum.
şu, şu süreyi baştan başlatır mısın Sayın Başkan?
Başlatın.
Şimdi diyor ki terörist bozuntusu diyor. Bunu söyleyen namussuzdur. Siz namussuzsunuz diyor. Süleyman Soylu, sen teröristsin, namussuzsun, alçaksın demiyorum ben sana bak. Demiyorum ha. Demiyorum ama bize söylediğin bütün lafları sana iade ediyorum ha. Onu söyleyeyim.
Bak nasıl ya.
Daha sonra daha sonra bunu uygun biçimde, uygun mevkilerde hesaplaşırız, bunu konuşuruz.
Rahatladın.
Şimdi <clears throat> yok, tehdit etmiyorum.
Yargıda, yargıda.
Sen niye böyle yapıyorsun sabahtan beri? Bak, böyle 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 yapma.
Yargıda.
Niye böyle yapıyorsun? Sabahtan beri benim konuşmalarıma ilişkin bir şey yapıyorsun sen. Niye böyle yapıyorsun? Hesaplaşırız.
Sayın Turan, ikili diyalog kurmayalım.
Hakaret var çünkü. Hakaret ediyorsun çünkü. Ya siz bir susun ya.
Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar lütfen rica ediyorum.
Siz bir susun ya. Ya yürü git.
Başkan bu nedir ya?
Yürü git.
Hesaplaşacağız.
Yürü git.
Dava açacağız.
Ben söyledim onu.
Nerede hesaplayacaksın?
Git başımdan. Yürü git.
Bu sözlere dava.
Yürü git.
Sen gibi mafya mıyız, nerede hesaplaşacağız? Ne dedi ya? Yargıda, ya, yargıya
Deminden beri avukatın var mı?
Edersem, edersem bunu söylerim.
Dava açacağız diyoruz. Dava.
Dava açacağız.
Edersem bunu söylerim. Bak ben otuz yıldır devrimcilik yapıyorum Süleyman Soylu. Senin gibilerden korkmam. Senin gibilerden de korkmam. Feştandan da korkmam.
Ayıp, ayıp, ayıp.
O senin savunduğun yerlerin cezaevinde çektiğim işkencesini de çektim ben.
Yani bunu bilmen lazım.
Bana posta koyamazsın.
Sen, sen hapiste çürüyeceksin. Seni de bak söylemiştim.
Değerli arkadaşlar, yeterli artık.
Bu sen hapise
Lütfen rica ediyorum.
Bir konuşmayın da arkadaşlar.
gireceksin. Bakan olarak değil, bu ülkenin yağmalanmasına, talan
Bütçeyi tartışıyoruz burada. İkili diyaloğa girmeyelim, rica ediyorum.
Seni herkes dinledi seni.
edilmesine, satılmasına ön ayak olan, mafyayla iş tutan, rüşvet alıp veren birisi olduğun için sen
Başkanım.
Oturuma on dakika ara veriyorum.
yargılanacaksın. Sen orada oturamayacaksın. Son kez orada oturuyorsun.
Saygısız ya, hakikaten saygısız.
Bunu herkes biliyor. Mesajı aldık diyorsun, açıklama yapıyorsun. Kim verdi sana mesajı? Anlat bakalım. Senin reisin senden değil de neden validen bilgi alıyor? Bunları da anlat. Amerika'ya laf çakıyorsun. Senin reisin gidiyor orada el sıkışıyor. Aranızdaki çelişki mi derinleşti? Bunlara bir hesap ver bakalım. Bunlara bir soru ver. İkimiz de çıkaralım kendimizi ortaya. Delikanlıysan bağımsız yargıyla hesaplaşırız.
Tamam Ahmet, sen arkaya gel.
Şimdi Sayın Bakan ben duymazdan bağırıp çağırdığı için bana ne demiş biliyor musunuz arkamdan? L G B T'ci demiş, cinsiyetçi demiş. Sayın Bakan dedim, herkesten özür dilerim. Süleyman, ben cinsiyetsiz değilim. Önce onu söyleyeyim. Her yirmi beş Kasım'da, her sekiz Mart'ta tir tir titreyerek yasaklamaya çalıştığım kadınlardan biriyim. Önce bunu kafana sok, bu bir. Beni, evet, o L G B T'yi artıların hakları ilgilendirir. Çünkü iki yetişkinin rızasıyla birbirini sevmesi, sevişmesi sadece onları ilgilendirir. Anayasal olarak ben onları savunmakla mükellefim. Bağırın, çıldırın, bu ülkede bir anayasa var. Beni ne ilgilendirir biliyor musunuz? altı yaşında bir çocuğu otuz yaşındaki müridine eş diye veren o şerefsiz tarikat şeyhi, o beni ilgilendirir işte. Beni ne ilgilendirir biliyor musun? iki bin yirmi yılında ben o çocuğu koruma altına aldım deyip de ağzını açıp tek laf etmeyen, o tarikatın kapısını basmayan, ne Yusuf Ziya Gümüşel'e ne o çocuk tecavüzcüsü Kadir İstekli'ye tek bir laf edemeyen, onları tutuklatamayan, sonra da utanmadan Aile Bakanı diye burada oturan bu kadın ilgilendirir beni. Beni bunlar ilgilendirir.
Sayın Kadıgil, ifadelerinize dikkat edin Sayın Kadıgil.
Başka ne ilgilendirir söyleyeyim. Başka ne ilgilendirir söyleyeyim. Bak elimde fotoğraf. Fotoğrafman Süleyman'ın fotoğraflarından. Yanında kim var biliyor musunuz? Yanında kim var? Hira Nur Vakfı'nın yetkilileri. Hani altı yaşında çocuğu tarikatine eş yapanlar var. İşte beni bu ahlaksızlıklara ağzını açıp tek laf edemeyenler ilgilendirir. İstediğiniz kadar bağırın. Bu tarikat düzenini cehenneme çevirdiniz.
Sayın Kadıgil, süreniz doldu. Tamam.
Bu konuşma dosyam, bu da senin yapacağın konuşmadan sonra açacağım dosya. Elinden geleni ardına koyarsan şerefsiz. Var böyle bir dil var.
Sayın Altay, Sayın Altay,
O başlattı, o, o başlattı. O başlattı.
Sayın Altay, Sayın Altay,
O başlattı.
Sayın Altay,
Ana muhalefet partisine, ana muhalefet partisine Plan Bütçe Komisyonu'nda aynı kelimeyi kullandı.
Sayın Altay.
Aynı dün akşam tweet atıyor. Tehdit tweetleri atıyor. Hiç sizi dinleyecek halim yok. Devlet ile bak biraz sonra siz, siz de konuşacaksınız. Bir AK Parti vekilini burada konuşturmamalısınız. Böyle yaparlarsa. O kelimeyi genel başkanımız için iki defa kullandı. İki defa. Bir kere değil. Plan bütçede kullandınız. Sonra bir daha kullandınız. Misliyle size iade ediyorum. Misliyle iade ediyorum.
Değerli arkadaşlar, mesele şudur.
Sayın Altay. Sayın Altay.
Devlet ile hükümeti karıştırmayacaksınız.
Sayın Altay.
Siz buyur Sayın Başkan, süremi tut.
Sayın Altay. Sürenizi durdurun, önemli ama.
Oradan oradan aynı kelimeyi kullandım, müdahale ettin mi?
Bu bakın. Ne zaman kullandı?
Kullandı, bugün kullandı.
E şimdi kullandı.
Bugün kullandı.
Nerede kullandı?
Bugün kullandı.
Ne zaman kullandı?
Bugün kullandı. Bugün kullandı.
Bugün, bugün tutanakların hepsine bakarım.
Aç tutanaklara bak. Aç.
Yok, bugün kimse bu kelimeyi kullanmadı.
Başkan ya, yalan söylüyorsun demek istemiyorum. Kullandı diyorum ya.
Say,
Buraya, buraya söyledi. Buraya söyledi. Ne oluyor ya? O sallıyor. Önce ona söyle. Önce ona söyle.
Sayın Altay.
Şimdi bakın. Değerli arkadaşlar. Devlet başka, hükümet başka.
Sayın Altay.
Sayın Başkan sürem bitti.
İç tüzük hükümlerine uygun kaba ve yaralayıcı söz söylemeden konuşmanızı yapmanız zor.
Sen söylemedin mi onu? Sen yalancısın.
Bugün burada kimse burada kimse bir şey söylemedi.
Sen yalancısın. Buraya söyledi. Şerefsiz dedi.
Burada söylenmedi. Bugün kimse bir şey, kimse bu lafı, sizin dışınızda kimse bu lafı etmedi bugün. Birleşme on beş dakika ara veriyorum.